İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu diyeceğiz. Bir diploma tartışmasıdır, devam ediyor. İmamoğlu hakkında lisans diplomasının sahte olduğu yönündeki ihbarlar ve YÖK tarafından hazırlanan raporlar doğrultusunda da soruşturma başlatıldı. İşte detaylı bilgi için muhabirimizle konuşacağız. Çağlayan'da bulunan İstanbul Adliyesi'nde hazır bekleniyor. Süreci takip ediyor. Adnan, kolay gelsin. Haber nöbetinde kolaylıklar diliyoruz sana. Neler yaşanıyor adliyenin önünden bildirmeni rica edeceğim.
Evet, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlatmış olduğu bir soruşturma söz konusuydu. Biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu'nun, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının sahte olduğuna dair iddialar üzerine bir soruşturma başlatılmıştı. An itibariyle de bu adliyede şu anda o soruşturma devam ediyor. Hatırlayacak olursanız ifadeye çağrılmıştı ve Ekrem İmamoğlu bu kapsamda bugün saat 09.25 sıralarında adliyenin protokol kapısından giriş yaptı ve burada yaklaşık bir saat süren ifade işleminin ardından saatler 10.04'ü gösterdiğinde yine protokol kapısından çıkış yaptı diyebiliriz. Peki Ekrem İmamoğlu ifadesinde neler söyledi? Aslında klasik bir Ekrem İmamoğlu ifadesi diyebiliriz. Peki neler söyledi? Hemen o konuya ilişkin ifadesinden birebir cümleyi aktarmak istiyorum sizlere. İfade vermesi gerekenler raporu hazırlayanlardır. Suçlamalar ile alakalı başka söyleyecek hiçbir şeyim yoktur. Avukatlarım bu konuda suç duyurusunda bulunacaktır şeklinde bir ifade verdi. Öte yandan yine avukatları aracılığıyla vermiş olduğu yazılı ifadesinde Yüksek Öğretim Denetleme Kurulu araştırma raporunun hukuka aykırı olduğunu öne sürdü ve 1999, düzeltiyorum 1990 yılında yürürlükte olan yatay geçiş yönetmeliğinin tüm şartlarının sağlandığını, ancak 2010 yılında yürürlüğe giren bir mevzuatın geriye dönük olarak uygulama işletildiğini ifade etti ifadesinde. Tabii soruşturmanın aynı zamanda hukuka aykırı olduğunu ifade etmiş oldu Ekrem İmamoğlu ve dediğimiz gibi bu ifadenin ardından adliyeden ayrıldı diyebiliriz. Tabii dediğimiz gibi günlerdir konuşulup tartışılıyordu. Yani lisans diploması sahte midir, değil midir? Elbette bununla ilgili soruşturma ve alınan ifadeler, gelen ihbarlar ve hem İstanbul Üniversitesi'nin hem de YÖK'ün yapmış olduğu inceleme sonucunda mutlaka netlik kazanmış olacak. Biz de gelişmeleri yerinde takip ediyoruz ve oldukça sizlere de aktarmayı sürdüreceğiz diyelim ve sözü tekrar bu bağlamda size bırakalım.